Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Mehmetçiklerimiz gazaya çıktılar. Rabbim gazalarını mübarek eylesin. Rabbim utandırmasın. Rabbim terörü bertaraf eylesin. Bataklıkları kurutmamızı nasip eylesin. Rabbim görünür görünmez ordularıyla kardeşlerimize, Mehmetçiklerimize en büyük destekler nasip eylesin. Tabi bize de bazı vazifeler düşüyor. Bizim de onlara destek olacağımız yönler var. Nasıl? Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hakim'in Müstedrek'inde rivayet edilen bir hadis-i şerifte Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Buyurdular ki: "Edduâ'u silahul mu'min ve imadu'd-din ve nuru semavati vel ard ev aradin." Dua müminin silahıdır. Dua dinin direğidir. Yani dinin olmazsa olmazıdır, kulluğun temelidir. Yerlerin göklerin nurudur. Dünyanın, ahiretin, geleceğimizin, her şeyimizin nuru, maddi manevi nur duadır. Dünyasını, ahiretini, geleceğini, istikbalini aydınlatmak isteyenler duaya sarılacaklar. O olmazsa olmaz. Zaten başka bir hadis-i şerifte "Edduâ huve muhul ibade." Kulluğun özüdür, temelidir, iliğidir diyor. Edduâ silahul mu'min. Dua müminin silahıdır dua. Manevi silahıdır. Manevi siperidir, sığınağıdır. Çünkü Allah sonsuz güç, kuvvet ve kudret sahibidir. Rahmet es- e, hazinelerinin sahibidir. Onları harekete geçirecek şeylerden bir tanesi de duadır. Öyleyse müminin silahıdır. Manevi mermisidir, manevi okudur, manevi topudur, manevisi ne derseniz yani. Mesela İmam Rabbani Hazretleri de şöyle bir şeyden bahsediyor. Ordu savaşa gider, sıcak savaşa, cihat yapar, gazaya katılır. Bir de katılmayan ordu vardır. Onlar da geriden destek olur. Buna dua ordusu deriz diyor. Dua ordusu. Onlar da diyor dualarıyla cephedeki askerlere destek gönderir, manevi yardım gö- gönderir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua müminin silahıdır demiştir diyor. İşte biz de İmam Rabbani'nin tabiriyle dua ordusuyuz. Dua ordusu olacağız, olmaya devam edeceğiz. Çok önemlidir bu. Allah'ın rahmet hazinelerini harekete geçirir. Zaten bir hadis-i şerifte de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki "Edduâ'u miftahur rahme." Allah'ın rahmet hazinelerini açan anahtardır diyor.
Öyleyse bu gizli güçten, bu büyük güçten, manevi güçten istifade etmek zorundayız. Allah'ın rahmet hazinelerini, Allah'ın ordularını, görünür görünmez ordularını harekete geçirip askerlerimize yardıma göndermesi için bir vesile. Mesela Fetih Suresinin yedinci ayet-i kerimesinde Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللّٰهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. Yerlerde göklerde Allah'ın orduları vardır diyor. Görünür görünmez orduları vardır. Allah'ın orduları sayısız sınırsızdır. O azizdir, hakimdir diyor. Aziz, daima üstün olan, güçlü olan ve galip olan demektir. Evet, Allah daima üstündür, daima galiptir. O en güçlüdür. Gücün, kuvvetin, kudretin kaynağı odur. Ve hakimdir diyor. Yani hüküm ve hikmet sahibidir. Onun hükmü geçerlidir. O yürü dedikten sonra bir orduya, onun yürü dediği orduya dur diyebilecek hiçbir kuvvet ve güç olamaz. Onun yardım ettiğine engel olacak yoktur. Allah Celle Celaluhu'nun yardımını celbetmek için de bizim samimiyetle dua dua yalvarmamız, Mehmetçiklere arkadan manevi silahlar, mermiler göndermemiz, manevi ordular göndermemiz, düşmanlarını bertaraf etmesi için destek olmamız şarttır. Allah'ın orduları çok dedik. Kimi zaman melekler ordusu, görünmez ordular. Kimi zaman rüzgarlar ordusu mesela. Rüzgarlarla helak eder. Ad kavmini mesela helak etti değil mi? Çok dehşetli fırtınalarla helak etti. Semud kavmini neyle helak etti? Başka unsurlar da var ama en önemli unsur orada ses unsuru. Gökten çok kuvvetli bir ses geldi. Adeta beyinler patladı, beyinler mahvoldu, kulaklar patladı ve öldüler. Allah sesi de müminlerin emrine verir, onların efendim destekçisi olur. Ses bile demek ki, kuvvetli bir gürültü bile demek ki Allah'ın ordularından bir ordudur. Kimi zaman bir mikrop koskoca insanları helak eder, hastalıklar salar. Kimi zaman Allah deprem verir, yerin dibine batırır. Değil mi? Mesela Karun'u Kasas suresinde anlatılıyor ya. Karun'u yerin dibine batırmıştır Allah Celle Celaluhu. Hem de sarayıyla, saltanatıyla birlikte. Çok zengindi biliyorsunuz. Firavun'un da yardakçısıydı affedersiniz.
Ama o imkanlarını hep kötü yolda kullandı. Müminlerin aleyhinde kullandı. Azgınlaştı da azgınlaştı. Allah ne yaptı? فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ. Onu da sarayını da yerin dibine geçirdik diyor. Demek ki Allah bazen depremler verir. Veya Pompei'yi mahvetti ya yanardağının, e, yanardağın lavlarıyla Vezüv patlaması yedi sekiz metre yüksekliğinde lavlarla kaplandı değil mi? Lav tabakası tamamen bir örtü gibi, bir yorgan gibi kaplandı Pompei şehrinin üzerine. Allah'ın orduları çok. Bir Firavun'u mesela düşünün. Neyle öldürdü? Suya batırarak. Demek ki su da, deniz de Allah'ın ordularından bir ordudur. Süper bir güçtü. Bir buçuk milyona yakın ordusu vardı. Hepsiyle birlikte battı. Ordusuyla birlikte battı denize. O diyordu ki, Ene rabbukumul ala. Ben sizin en büyük Rabbinizim. Nemrut da öyle. İbrahim Aleyhisselam zamanında, İbrahim Aleyhisselam ateşlere atan Nemrut zamanının en büyük süper gücüydü. Ama Allah Celle Celaluhu ordularından küçücük bir ordu gönderdi. Nedir? Bir tek sinek. Topal ve kör bir sinek. Topal ve kör sinek girdi burnundan Nemrut'un, Allah vermesin, beynine gitti. Beynini ısıra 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 çıldırtarak mahvetti, öldürdü. Demek ki Allah Celle Celaluhu bazen küçücük bir sinekle, hem de kötürüm, sakat bir sinekle bile öldürebilir. Allah'ın ordularını bizim anlamamız mümkün değildir. Allah güç, kuvvet ve kudrette eşsizdir. Bütün güç, kuvvet ve kudretin de kaynağıdır. Bütün hazineler onun elindedir. Dolayısıyla onu harekete geçirecek şey lazım. Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mesela neyle korudu? Bir çift güvercinle korudu. Müşrikleri rezil etti, mağlup etti. Bir örümcek ağıyla korudu Peygamberimizi, müşrikleri rezil etti, rüsva etti. Demek ki Allah Celle Celaluhu'nun rahmet hazinelerini harekete geçirecek şeylerden bir tanesi de bizim duamızdır. Bakın Tevbe suresi yirmi altıda Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: ثُمَّ أَنْزَلَ اللّٰهُ سَك۪ينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَاَنْزَلَ جُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا. Örnek veriyor, ayetlerde de var yani. Ne diyor? Peygamberine ve müminlerine Allah destek verdi. Onların kalplerine sekine indirdi. Ve görünmez ordularla onları destekledi. Görünmez ordular melekler. Ve başkaları da vardır tabii de ama en başta melekler.
Ayrıca ne diyor? Sekine indirdi kalplerine. Müminlerin kalplerine. Yani gönül huzuru, kalp huzuru, korkusuzluk, itminan, güven duygusu. Korkmuyor. Ölüme gülerek gidiyor. E bugün Mehmetçikler de öyle değil mi? Ölüme gülerek gidiyorlar. Niye? İşte dualarla Allah kalplerine korkusuzluk indirmiş. Ölümden başkaları korkuyorlar, ürküyorlar. Onlar ölüme gülerek gidiyor. Düğüne gider gibi gidiyor değil mi? Kalplerine müminlerin sekinet indirirse, korkusuzluk indirirse, güven duygusu indirirse, kalp huzuru, gönül huzuru indirirse ve karşıdaki düşmanın da kalbine korkular salarsa bu iş bitti demektir. Evet, karşıdaki düşmanın kalbine de kalplerine de korkular salıyor Allah Celle Celaluhu. Mesela Peygamberin bir hadis-i şerifte ne diyor? Nusurtu bir ru'b mesirete şehrin. Allah'ın yardımlarından bir tanesi de şudur bana. Tabi peygambere ve peygamberin yolunda gidenlere, Allah'ın desteklediği ordulara Allah ne yapar? Desteklerden bir tanesi de şudur yani. Düşmanlarının kalplerine korkular salar. Müminlere heybet ve nur verir. Müminlerden korkarlar. Ki bugün mesela değil mi? Teröristler darmaduman oldular. Süper güçler bile çekilecek, kaçacak yer aradılar. Müslüman Türk ordusu geliyor. Çünkü Allah'a güveniyor. Allah'ın yardımına güveniyor. Mümin korkmuyor. Onlar ölümden korktuğu kadar bunlar ölüme doğru gidiyorlar. Çünkü ölürsem şehit, kalırsam gazi, yüce bir paye. Allah Celle Celaluhu kardeşlerimizin, Mehmetçiklerimizin yardımcıları olsun. Peygamberimiz diyor ki Allah'ın desteklerinden bir tanesi de şudur ki düşmanların kalbine korkular salar. Hem de diyor mesirete şehrin o günkü e, imkanlarla bir aylık mesafede, yani ne kadar uzak mesafede olursa olsun onların kalplerine korkular salar. Adeta onlar korkudan tir tir titrerler. Adeta felç olurlar. Uyuyamazlar. Ama müminler gönül huzuru içerisinde. Korku yok, telaş yok. Ölümden korkmuyor, gülerek gidiyor. Yine Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki فَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا. Allah düşmanlarının üzerine rüzgarlar, fırtınalar gönderdi. Bu da Ahzab suresinde Ahzab vakasını anlatıyor. Yani Hendek Savaşı'nı anlatıyor. Orada rüzgarlar gönderdi, fırtınalar gönderdi. Düşmanların kalplerine korkular saldığı gibi kamplarını da rüzgarlarla, fırtınalarla darmadağın etti. Bütün planlarını alt üst etti. Ve görünmez ordularla da destek verdi diyor. Nedir? Meleklerle. Zaten Ahzab suresi ismini anlattığı vakadan alıyor. Ahzab olayını, Hendek olayını anlatıyor. Ahzab ne demek? Hizipler demek, gruplar demek, değişik değişik klikler demek. Neden bu Ahzab denilmiş? Ahzab vakası denilmiş. Çünkü Değişik değişik ne kadar gruplar, kilikler, hizipler varsa hepsi toplanmışlar, bütün müşrikler. Büyük mü büyük, karşı konulamaz, maddi olarak karşı konulamaz. Öyle düşünüyorlar onlar. Bir güç hazırlamışlar. O orduyla Medine'ye yürümüşler. Tamamen Müslümanları darmadağın edecekler. Ortadan kaldıracaklar. İslam'ı ortadan kaldıracaklar. Haşa Peygamberimizi öldürecekler, yapabilirler. Ama maddi olarak öyle düşünüyorlar. O işin manevi tarafını bilmiyor onlar. Allah'ın yardımını hesaba katmıyorlar onlar. Ama o hizipler, o kilikler fırtınalarla darmadağın edildiler. Moralleri de bozuldu. Melekler de yardıma geldi. Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşı konulmaz, maddi olarak karşı konulmaz büyük bir güç karşısında savunma harbine geçmişti. Hendekler kazmıştı. Değil mi? İşte Hendek Harbi'nde veya Ahzab vakasında kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela diyor ya, Çanakkale'yi anlatırken Mehmet Akif Ersoy ruhu şad olsun. Hepsi toplanmışlar, yedi düvel gelmişlerdi. İşte Ahzab vakasında da bütün müşrik kabileleri ittifak etmişler. İttifak etmişler, birleşmiş gelmişler. Ama Allah hepsinin tuzaklarını başlarına geçirdi, oyunlarını bozdu. Görünmez ordularla Müslümanlara yardım etti. Ha, bugün de öyle. Küfür ordusu Ahzab vakası gibi aynı. Küfür ordusu müşrikler, kafirler, Hristiyanı, Yahudisi, Siyonisti, bilmem nesi, teröristi, dinsizi, dindarı hepsi toplanmışlar. İslam düşmanı olan, İslam düşmanlığında ittifak edenler konsorsiyum kurmuşlar. Geliyorlar üzerimize. Gizli gizli geliyorlar. Bazen açık geliyorlar. Genelde gizli geliyorlar. Büyük bir konsorsiyum var. Terör örgütleri, piyon, yedi düvel değil yetmiş düvel geliyor. Evet, altmış beş yetmiş ülkenin ajanları var. Paralı askerleri var. Kuzey Suriye'de Mehmetçiklerin karşısında. Bize saldıranlar o P Y D'si, P K K'sı, Y P G'si değil mi? Paralı askerler, müşrik orduları, kimisi Ermeni, kimisi efendim Siyonist, kimisi dinsiz, ateist, hepsi var. Terör örgütleri birer piyon, arkasında büyük büyük Batı'nın devletleri var. Küresel şer güçleri var. Yani onların arkasına saklanarak geliyorlar. Vekalet savaşı deniliyor ya, onlar piyon, öbürleri arkadan destekliyorlar. Ama imanımızla, iman gücümüzle, Allah'ın izniyle hepsini darmaduman edeceğiz. Tabi dediğim gibi bizler de dua ordusu olarak dualar edeceğiz. Manevi güçleri, kuvvetleri, Allah'ın rahmet hazinelerini harekete geçireceğiz, geçiriyoruz. Geçirmeye de, harekete geçirmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Dolayısıyla bizim korkumuz yoktur. Biz hak yolda olduğumuz müddetçe, biz Rabbimin yolunda olduğumuz müddetçe Allah da bizim yardımımızda olur. O zaman da bizi yenecek güç, kuvvet, kudret sahibi hiç kimse yoktur. Bakın, Bizim yapacağımız çok dualar var. En azından herkes bildiği şekliyle, dilinin döndüğü şekliyle dualar etsin. Yolda giderken gelirken Mehmetçiklerimize, devletimize, milletimize, değil mi? İslam'a, Müslümanlara dualar etsin. Daha güzeli Kur'an ve sünnetteki duaları orijinalinden biliyorsa yapsın. Ki herkes bilemez gerçi ama ben bazı sohbet şeylerimde, dua sohbetlerimde, dua videolarım var biliyorsunuz. Onlarda Kur'an ve sünnetten dualardan çok bahsetmeye çalışıyorum. Ezberlenirse çok iyi olur. Teşvik için. Ezberlenirse orijinalinden çok büyük sırlar, çok büyük hazineler vardır onların içinde. Ama en azından onları yapamasa bile bir insan videoyu seyredip dinleyip amin de diyebilir. Ezbere söyleyemese dahi insan ne yapar? Mesela Fatiha suresini okur. Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Fatiha suresi ne niyetle okunursa onun yerine geçer. Bol bol Fatiha'yı bu niyetle okuyalım. Mehmetçiklere destek, düşmanların bertaraf olması niyetiyle. Yasin suresini Peygamberimiz diyor ki ne niyetle okunursa o niyet yerine geçer. Müslümanların, kardeşlerimizin, Mehmetçiklerinin zaferi için bu niyetle okuyalım. Mesela Fetih Suresi okuyalım. Değil mi? kırk sekizinci sure Fetih Suresi okuyalım. Veya herkesin çok iyi bildiği, ezberden bildiği Nasır Suresini okuyalım. İzâ Câ Suresi deniyor ya halk arasında. İzâ Câe Nasrullahi vel Feth. Nasır Suresini, İzâ Câ Suresini hem namazlarda hem namazların dışında, yalnız namazlarda zamm-ı sure olarak okuyabiliriz. Namazların dışında giderken, gelirken, girerken, çıkarken, yolda, otobüste, durakta hep söyleyebiliriz, okuyabiliriz bol bol. Hatta Elem Tera'yı yani Fil Suresini okuyabiliriz. Bakın mesela Fil Suresini şu niyetle okuyacağız. O düşman ordularını helak edici bir gücü var. Zaten orada neyi anlatıyor? Kabe'yi yıkmak üzere gelen, Kabe'yi yok etmek üzere gelen o günün büyük bir gücü, süper gücü diyebiliriz. Ebrehe ordusuyla geliyor, fillerle birlikte de geliyor zaten. Henüz Peygamberimiz daha doğmamıştı. Doğumuna elli iki gün kadar, elli elli iki gün kadar bir zaman vardı. Ne yaptı? Allah Celle Celaluhu ebabil kuşlarını gönderdi. Yani ebabil sürü demek zaten. Onların üzerine Tayran ebabil kuş sürüleri gönderdi. Siccil denilen pişmiş taşlar attı, kızgın taşlar. Allah vermesin, tepeden giriyor, tabandan çıkıyor. Küçücük nohut büyüklüğünde veya mercimek büyüklüğünde taşlar. Bütün orduyu darmadağın etti değil mi? Fecealehum ki asmin me'kul. Onların ordusunu yenik ekin tarlasına benzetti. Darmadağın etti yani.
Onların tuzaklarını bozdu, oyunlarını bozdu. İşte Fil suresini de hem namazlarda zamm-ı sure olarak hem namazların dışında bu niyetle okuyalım. İzâ câ'yı ve Elem Tera'yı unutmayalım. Yani onları da okumaya çalışalım. Onun dışında bir sürü dualar var okunacak. Ama herkesin bildiği bir şeyi söyleyeceğim tekrar. Aklıma geldi. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, eğer büyük bir işle, büyük zorlu bir işle, başarılması lazım gelen bir işle karşılaşırsanız, اِذَا وَقَعْتُمْ فِي الْاَمْرِ الْعَظِيمِ, büyük bir işle karşı karşıya kalırsanız ne yapın? فَقُولُوا حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Bol bol ne diyeceğiz? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bu ve buna benzer duaları eksik etmeyelim. Peygamberimiz buyuruyor ki: Eddua'u yeruddul bela. Eddua'u yeruddul qada. Kazayı, belayı, musibetleri dua def eder. Müminin silahıdır. Aynı zamanda siperidir, sığınağıdır yani. Dolayısıyla musibetleri def eden, musibetlerin dafiyası olan duayı ihmal etmeyelim. Hatta iki rekatla hacet namazı kılalım. Hacet namazı nedir? Teferruatı benim sohbetlerde, videolarda var yine biliyorsunuz. Peygamberimiz bir sıkıntılı zamanlarda ya da önemli bir iş için Allah'a dua edeceği zaman güzelce bir abdest alıp iki rekat namaz kılardı. Ve namazdan sonra da işte hacet duaları okurdu. Bilmeyenler bildiği duaları okur. Hacet namazı kılmak. İki rekat öğle namazının son sünneti gibi kılalım. Hacet namazını Allah'a ihtiyacımızı arz edelim. Bizim ve Mehmetçiklerin e, en güzel bir şekilde muvaffakiyeti için. Ayrıca sadaka verelim. Çünkü Peygamberimiz zaten diyor ki es-sadaka terudul bela ve tezidul umur. Sadaka belayı def eder, ömre bereket verir. Nice belalar, nice musibetler, görünür görünmez kazalar sadakalarla, en azından birçoğu sadakalarla def olur gider. Sadaka vermeyi de ihmal etmeyelim. Hacet namazı kılalım, dualar edelim, efendim sadaka verelim. yirmi beş seksen ikiye tuşlarsınız mesaj yirmi beş seksen iki büyük harflerle Mehmetçik yazarsınız. Hemen on lira oraya bağışta bulunmuş olursunuz. Bunu sık sık da yapabilirsiniz. En azından bir kere yapın yani. Birkaç kere de yapılabilir. Hacet namazı böyle. Bir kere de kılabilirsiniz. Çok kere de kılabilirsiniz. Sadakalar, dualar değil mi? Hatta Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki men cehheze gaziyen fi sebilillahi fakat gaza.
Gazveye, gazaya, savaşa, sıcak, sıcak cihada giden orduya, onların silahını hazırlayan, imkanlar hazırlayan, destek sağlayanlar sanki kendileri gitmiş gibi sevap alırlar. Sevaplara ortak olurlar diyor. Ne diyor Peygamberimiz? Bir daha vurgulayalım. Men cehheze gaziyen fî sebilillahi fakat gaza. Allah yolunda giden, Allah yolunda cihad eden orduya, askerlere imkan hazırlayan, silahlarını alan, maddi manevi destek verenler sanki o savaşa katılmış gibi sevaplara ortak olurlar diyor. Ne güzelmiş. Oturduğumuz yerde ortak olabiliriz yani. Evet. Demek ki bunları, buna benzer şeyleri, hatta bir de son olarak şunu vurgulayalım. Peygamberimize salatü selamı ihmal etmeyelim. Duaların kabulüne vesiledir çünkü. Özellikle de salat-ı münciyeyi. Salat-ı münciye ne demek? Kurtarıcı salat. Halk arasında salaten tüncina denir ya. Şöyle biliyorsunuz, hatırlatayım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed salaten tüncina biha min cemi'il ahvali vel afat. Allah'ın peygamberimize, al ve ashabına öyle bir salat eyle ki o salat vesilesiyle bütün heviller, bazıları ahval diyor, ahval değil orada. Ehval vel afat, afat afet biliyoruz işte afetler. Ama ahval değil, ehval, heviller demek. Tekili hevil, heviller yani korkunç şeyler. Her türlü korkunç felaketler demek. Bizi her türlü felaketten, her türlü afetten, beladan korusun ya Rabbi. Salat-ı münciyeyi yani salaten tüncinayı ihmal etmeyelim. Bol bol okuyalım. İnşallah bunları yaparak onların hem en büyük destekçilerinden olalım. Dua ordusu olarak destek olalım. Başkalarına da bunu anlatalım. Birbirimizi teşvik edelim. Mehmetçiğin sevaplarına da aynı zamanda ortak olmuş olalım. Bu manevi güzelliklerde bizim de tuzumuz bulunmuş olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim dualarımızı makbul eylesin. Namazlarımızı, sadakalarımızı Rabbim makbul eylesin. Rabbim görünür görünmez en yüce ordularıyla en güzel bir şekilde Mehmetçiklerimize de destek olsun. Onları teyit eylesin. Onların düşmanlarını, teröristleri ve arkalarındaki şer güçleri Rabbim bertaraf eylesin. Amin, amin, amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.